Tabii insan hayatını böyle e, durup durup, durup dururken e, birisinin e, birinden alması hem de bir silahlı olay e, karşısında alması pek hoş değil. Silahlanma ve silahlanma dünyada, bilhassa da Rize'de, ister kaçak olsun ister yasal olsun silahlanma has safhada. Şimdi insanların hem ahlaki çöküntüsü, hem ruhsal çöküntüsü, hem psikolojik çöküntüsü olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde de insanlar maalesef hem gerginler ve bu gerginlikleri de maalesef bazen böyle tatsız olaylarla sonuçlanıyor. İnsan hayatının bu kadar basit olmadığını söyleyeyim. Yaşamak kadar önemli bir şey yok. Ben buradan silahla değil de konuşarak, konuşarak her şeyi halledebileceğimize bir daha tekrar insanlara hatırlatmak istiyorum. Yoksa önüne gelen silah alıp da kendi kanunu kendi uygulamaya başlarsa bu devlet statüsünden çıkmış, derebey statüsüne geçmiş bir duruma döneriz ki bu da pek hoş olmayan bir durum. Şimdi kendimizi iki kişinin yerine koyalım. Bir empati yapalım. Vuran ve vurulan. Birini vurduğumuz zaman hayatımızın, ailemizin, her şeyimizin değiştiğini unutmayalım. Bir anlık öfkeyle birçok şeyimizi kaybedeceğimizi, çoluk çocuğumuzun ortada kalacağını, yeni suçlara teşvik olacağını, bizim bir hapiste cezalandırılacağımızı, özgürlüğümüzün biteceğini e, bir düşünelim. Bir de ölen taraf olarak düşünelim. Kendi neslimiz başka birine nefret ve kin duyacak. Bizim kendi düzenimiz bozulacak. Çoluk çocuğumuz belki annesiz babasız kalacak gibi gibi. Onun için sinirlerimize biraz daha hakim, biraz daha sakin olmak gerekiyor ama geldiğimiz noktada İlyas Bey, maalesef ülkemizde ahlaki bir çöküntü. Ahlaki çöküntüyle beraber de toplumsal çöküntüye doğru bir e, nasıl diyeyim, bunu tam tarif edemiyorum ama bir kokuşmuşluk haline döndük. Bugün bakıyorsunuz ki ahlaksızlık o kadar has safhaya gitmiş ki e, aile düzeninden tut da toplumsal yaşantıya kadar her şey aslında kendi içinde bozulmaya e, şey yapmış. Şimdi eskiden de Rize'de cinayetler olurdu ama eskiden aklı başında köşe başında akil insanlar vardı ve bu akil insanların telkinleriyle bazı şeyler engelleniyordu. Evet, münferit olaylar oluyordu ama bunlar çok rahatlıkla e, nasıl diyeyim bastırılıyordu. Şimdiki geldiğimiz ortamda ise herkes zenginliğin bir ukalalığını yaşayarak her şeyi yapabilecek e, seviyede olduğunu düşünüyor.
Bununla beraber silahlanma çok basit bir şekilde ister kaçak olsun ister yasal olsun işte e, alabildiğiniz müddetçe insanlar maalesef böyle talihsiz e, olaylarla karşı karşıya kalıyor. Ben e, Derepazarı M H P İlçe Başkanı'na Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. İnşallah bu tip ve bu tip olaylar son olur diyorum. Bu olay umarım e, siyasi bir olay değildir. Umarım başka bir uç noktaya gitmez. Umarım toplumsal başka bir infiale de yol açmaz. Bu tip konularda birazcık daha serin kanlı, duyarlı olmaya davet ediyorum. Ama şu konuyu da uzmanların araştırması gerektiğini ısrarla söylüyorum. Bu e, zenginlik ukalalığı ve ahlaksızlık ve ahlaki çöküntünün de bir an önce bir araştırılması ve ona göre bir çözüm bulunması gerektiğini de ifade edeyim. Bu silahla ilgili soruna böyle özet cevap vereyim. Bu birazcık da daha profesyonel insanların e, aslında e, cevap vereceği bir konu ama Kent Konseyi Başkanı olarak biz toplumun her e, sorunuyla ilgili çözüm önerisi üretmekle mükellef olduğumuz için bu konuyu da yakın zamanda bir gündeme alıp insanları e, ne şekilde yönlendirebiliriz veya ne yapabiliriz diye kendimize de bir ödev notu düşmüş olacağım buradan.